Doğru söyle. Ne geçiyor aklından ha?
Sunay'la evlenmeye geçiyor.
Ne kadar aşağılık bir kadın olduğunu bugün bir kez daha görmüş oldum.
Son bir darbe. Ne yapacağım?
Yalı Çapkını 45. Bölüm 2. fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sultan'ın anlattıklarının ardından Seyran, Ferit'le karşı karşıya gelince adeta şaşkına döner. Ferit, Seyran'a her şeyi açıklar. Kazım, Suna ve Kaya'nın öpüşmesine tanık olunca öfkeyle dolup taşar ve hıncını ikisinden çıkarır. Eve döndüklerinde Seyran ve Ferit, Suna ile Kaya arasındaki ani gelişmelere anlam veremezler. Kaya, Suna ile evlenmek istediğini belirtir. Seyran, İfakat'i suçlarken, Ferit ise Suna'ya kızar. Gerçekleri Abidin'e anlatmak isteyen Ferit, onu da alıp dışarı çıkar ve beklenmedik bir eski tanıdıkla karşılaşır. Pelin ve Zerrin, Şehmuz'un evine gider ve planlarını uygulamaya başlar. Öte yandan Nükhet, Sultan'la birlikte yürüttüğü gizli işleri hızlandırırken, İfakat'i köşeye sıkıştırırken gözden kaçırdığı bir detay vardır. Ferit ve Seyran barışsın ve bebekleri ile mutlu mesut yaşasın diyenler videoyu beğenip yorum yapsın da sayımızı görelim. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.